Ha, dedim yoksa yeni bir numara daha mı yapacaksın Zeynep?
Yok valla salak bir kızın var. Çok üzgünüm senin adına.
Ben de çok üzgünüm de yapacak bir şeyim yok.
<laughs> Hadi bay bay.
Kabullen. Bay bay.
<laughs> Çünkü ben de çok üzgünüm de yapacak bir şey yok, kabullendim. Eski Buse'nin sesini duydum az önce. Geliyorum bakalım yavaş yavaş. Kendime gelebiliyorum. Yarın fitness yapacağım biraz. Şey yapalım mı isterseniz? Size video atayım mı fitness yaparken? Ah! Gerçek yüzüm çıktı. O sırada mi. Gözüm çıktı. <laughs> Gözüm çıktı. Gerçek yüzüm ortaya çıktı az önce. Lensleri gözümde unutup makyajımı silmeye çalıştım. Şimdi bir de maske yaparım. Oh, yüzüm mis gibi olur. Maskeyi de birlikte yapalım. Sonra yayını kapatalım, tamam mı? Bu haftada iki YouTube videosu gelsin. Arkadaşlar önce düzene sokmam gereken bir hayatım var. Nasılsın Buse? Teşekkür.